Tabip neşter vurma gönül yarama, kapat üzerini, sar gizli kalsın. Zahmet edip boşa ilaç arama, fark eden olmasın, dur gizli kalsın. Yaradanım hoş yaratmış cismini, gönlümün köşküne astım yarın resmini. Sayıkladım durdum yarın ismini, Allah'ın seversen sil gizli kalsın. Sevdiğimi söyle, durma koş götür, mektup yazamadım, zarfı boş götür. Gözlerimden birkaç damla yaş götür, götür sevdiğime gizli kalsın. Eminoğlu sevda yaşattım serde, can dayanmaz aşk denilen bu derde. Senden sorarsa mezarı nerede, onu da söyleme, yer gizli kalsın.